dört üç iki sekiz.
Büyüksün Süper Pipi.
Sese duyarlı ışık tasarımı.
Müdür, bu uçakla mı gidiyoruz?
Oldu canım. Bununla gidelim de radara yakalanalım hemen, değil mi? Ayrıca bu bizim müdürün uçağı. Bununla gidemeyiz. Gel benimle.
Ee?
E'si işte bununla gideceğiz.
Bu ne ya? Yamaç paraşütüyle mi gideceğiz?
Oha! Bu da bir uçak. T M H D.
E, H D derken ya, yani?
Turbo motorlu hayalet delta kanat bu. Gel bir el at da piste çıkaralım şunu.
Müdürüm, özel tarifeyle uçakla mı gitseydik Bakü'ye? Böyle sanki biraz uzun sürecek gibi.
Merak etme. Turboyu çalıştırdık mı sabaha kalmadan varırız Bakü'ye. Tak kemerini sen. Hazır mısın?
Tamamdır, hazırım.
Ya Allah!
Bismillah.
Hadi sıkı tutun, uçuyoruz.
Eşhedü enne la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yolu nasıl bulacağız?
Bununla
Bu, bu ne abi?
dünya haritası. Aç onu şimdi sen.
Bu kadar icat yapıyorsun, bir G P S takaydın. Hala atlas kullanıyorsun. Abi başka harita var mı sende?
Yok. Niye sordun ki?
Ha, harita uçtu da. Dönüp yakalasak mı acaba?
Allah'ım ya.
Ve bence de iyi bir fikir değildi.
Я соскучился по тебе, дорогая. Welcome to my world, Mister Kural. You're gonna be my guest for a while. Of course, I wish I would welcome you in much nicer conditions, but
You are playing a dangerous game. My country will make you pay for this.
we'll see. We'll see if your country gives value to your life as much as they give to natural gas contract. Уберите его в надежное место.
Gelmedik mi daha?
Geldik geldik. İnecek müsait bir yer arıyorum. Sen sıkı tutun.
Tamam merak etme, ben hazırım.
At gelsin.
Hoş gelmişsin Gülizar.
Hoş bulduk amca. Bakanla ilgili konuşmamız lazım. Anlayacağın işler sandığımızdan daha karışık amca.
Moskova'da olduklarından emin misiniz?
Evet, bu kesin bilgi. Ama hangi örgütün işi olduğunu bilmiyoruz henüz.
Türkiye'den P P ajanlar geliyor.
P P ne ya?
Fahrettin Paşa'mın ajanları. Pak Panter ajanları.
Ya o kadar zamanımız olmayabilir amca. Operasyonu bir an önce başlatmamız lazım. Ne zaman geliyor senin şu pipilerin?
Bugün eli kulağındadır, neredeyse düşerler. Aha aha gelirler.
Pipi yedi! Sert bir iniş olacak gibi. Sıkı tutun pipi yedi!
Tamam merak etme.
Yürü.
Biraz sert bir iniş oldu galiba.
Yok yok fena değildi. Allah'tan indik.
Selamün aleyküm.
Hoş gelmişsiniz.
Size selam getirmişik.
Hadi bakalım, yeniden hoş gelmişsiniz. Aldığımız birinci habere göre Moskova'ya kaçırdıklarını öğrendik. Ama hangisi örgütün işidir, hangisi örgütün yapılanmasıdır bilmiyoruz. K G B'den köhne bir ajan dostumla zeng eyledim. Bizim için araştırıyor. Moskova'ya vardığınızda sizinle irtibat kuracak Vladimir.
Peki bu Vladimir'i nece tanıyacak?
Merak etmeyin, kardeşimin uşağı da sizinle gelecek. Kendisi Vladimir'i tanıyor, size gösterecek.
Kardeşinin uşağı kim ki?
Gülizar.
Gülizar.
Bak Ahmetov, bu mesele çok ciddi bir mesele. Sonra kadın bize ayak bağı olmasın.
Ayak bağı Gülizar ajandır.
Ya kadından ajan olur mu Ahmet o? Bu iş erkek işidir.
Merak etmeyin. Gülizar yeğenim olduğu için değil, yaşlı bir ajan olduğu için sizinle gelecek. Sizi başkasına emanet edemem. Öz götünüze mukayyet olun, kalanını o halleder.